Arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Brawl Stars. Ama arkadaşlar bugünkü hedefimiz çok başka. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte oyunda Mico kasacağız arkadaşlar. Mico için kupa kasacağız. Görmüş olduğunuz gibi 19. Kademede 375 kupası var. Çok düşük. Bu yüzden arkadaşlar biz de bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Mico'nun kupasını 30'a falan çıkarmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi ve bir dakika. Ve benim burada Sam'im 41 kademe. Ve arkadaşlar ve benim de burada Mico'm var. Ben de dedim ki Mico'yu çok seviyorum. O zaman ben Mico'ya kupa kasayım ve bunu da video yapıyorum arkadaşlar. Hemen arkadaşlar öncelikle tek hesaplaşmadan başlıyoruz. Ardından çift ve üçlemeye de geçeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk maçımıza giriyoruz. Oyunumuzun ilk maçı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah güçsüz rakipler. Tamam. Güçsüz. Çok güçlü rakipler yok yani. Alabileceğimiz var. Hemen şu kutuya saldıralım. Şehit uzak dur. Ay sen çok zekisin ya. Ay sen çok zekisin biliyor musun kanka? Yani o kadar zekisin ki yani. Benim beynim sana yetmiyor. Neyse. Sen bir git, git kanka. Bye bye. Gel buraya. Öl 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 öl. Öl kanka. Öl kanka. Öl öl as. Altıncı olduk veya dördüncü. Tamam altıncıyız. Ya oğlum. Miko çok yavaş. Saldırısı dolmuyor Mico'nun ya. Şu adama bir can gelse var ya. O kadar canı az ki arkadaşlar hemen ölüyor yani. Saldırıları dolmadan hemen ölüyor. Bu yüzden Mico'nu birazcık sevmiyor gibiyim yani. Aha Emis. Emis. Dur şunları alalım önce. Bara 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 bere bere bere. Hı. Ne ne? Ulan Emis sen bekle lan. Seni yapacağım. Laf bulamadım. Ver lan şunu. Emis. Kabusun geldi. Gel buraya canım ciğerim. Canım ciğerim. Emis'im neredesin? Öleceğim. Tut. Hı. Öldürecekti ya beni. Hatta dur şöyle şunu da atayım. Oha abicim. Yuh.
Dön kanka. Gel kanka, gel kanka, gel kanka. Kanka Miko gıcık. Oha oha oha. Kaç kanka. Allah'ın adını verdim ki kaç. Abi ya dördüncü oldum. Of. Oha 20. kademeye ulaştık. Tamam. Geriye kaldı 10 kademe. Zaten arkadaşlar bir kademe daha geliştikten sonra arkadaşlar çift hesaplaşmaya geçeceğim. Çift hesaplaşmada da iki kademe geliştikten sonra üçlemeye geçeceğim. Böyle böyle bu videoda kasabildiğimiz kadar kupa kasacağız. 30 kademeyi bile geçebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar size bir rakam vermiyorum. Bu sırada arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Atlayalım birazcık. Öyle. Kır kanka o kutuyu. O kutuyu ben aldım ama. Ne var lan? Ne artistlik yapıyorsun? Al bakayım sen şunu. Hop al bakayım. Hop al bakayım şunu da. Lan. Karşınma. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar beklesin onlar. Şimdi arkadaşlar onları gıcık edeceğim. Kudurtacağım onları. Onları eşek arısı sokmuş gibi yapacağım. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar tatilden döndüm. Tatilde de beni arı soktu arkadaşlar elimi. Yani niye soktu bilmiyorum. Keşke sokmasaydı. Gelme gaz. Kaç. Aa. Orada arkadaşlar Edgar seçmiş olsa, Edgar değil Bibi seçmiş olsaydım ölmüştüm orada. Stu. Oha. Pardon abi. Tamam mı lan dost? Geliyorum. Tamam lan. Kes. Al saldırak. Hain dog. Bir daha da doglara güvenmeyeceğim. Hadi son 10 kupa kaldı. Hadi Miko. Son 10 kupa kaldı. Hadi çifte geçmek istiyorum. Tek çok zor ya. Bi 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 bu bu baba. Bi bi bu baba gel buraya. Ulan. Hop bu bir, hop bu iki, hop bu üç. Gel lan buraya. Kaçamayacaksın. Benden kaçışın yok senin. Öldürdüm. Şöyle atlayalım şuraya. Şöyle yaptım. Hop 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 şunu da al. Şunu da elimdeymişken bir alayım da. Aa, atla lan. Gel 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 Ya dur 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 canım, dur bakayım. Saldıracağım. Tamam. Okey. Miko olduğumu görünce saldıramaz ki bana. Ben bunu alırım. Alacağım da zaten birazdan satacağım seni. Tamam kanka tamam. Cam da fazlaymış ha. Hop. Levelerliği alalım hemen. Hop yavaşla bir sen. Ama bunun kankası varmış. Bak. Lan bekleyin lan siz. Ulan şimdi size gösterdim ben gününüzü. Gir şu Miko'nun şeyine. Nerede? Ha şurada sanırım. Aynen. Şu bölmeye şunu koy. Şu bölmeye. Nerede o, nerede? O hareket nerede, o hareket? Nerede o hareket? Var mı bende? Dur, olmayabilir bende. Spreylerde mi var o? Yo. Ya oğlum nerede lan? Dur, nerede? Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. O paylanço şeyi nerede? Hani görenler varsa bana kör diyeceksiniz eminim ki. Ama harbi göremiyorum. Aa bu çok güzel. Neyse bu kalsın, bu çok güzel. Baby shark. <laughs> Arkadaşlar bunun olduğu zaman arkadaşlar ben bir gıcık olurdum buna var ya. Uyuz olurdum böyle küfür ederdim, sanki fırlatırdım bir yerlere. Lan aga be. Aga be. Neyse. Selamun aleyküm. Baby shark. Selamun aleyküm. Ya Allah! Neyse arkadaşlar şu maçı kazanırsam arkadaşlar hemen şeye geçeceğim. Arada sırada arkadaşlar bir videoyu durdurup kendim de kasacağım. Koş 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 koş. Öldürün lan birbirinizi. Birbirinizi öldürün, bana 4 kupa lazım. Pusu mu kuruyorsunuz lan? Aha eş. Uzak dur lan benden. Lan oğlum. Hop. Hop alırım bakalım. Alırım kanka ben bunu da. Atlarım kanka üstüne, kaşınma. Bak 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 bak. Hiç yakışıyor mu sana? Hiç yakışıyor mu sana? Uyuz ol sen de bir şöyle. Gel lan buraya. Kaçma. Bom. Abo.
Nasıl geliyor nasıl? Sıkıştın kanka. Sıkıştın. Hiçbir şey yapamazsın. Neyse. Dön lan bana. Ulan, sana yardım ediyorum. Bu iyiliğimi asla unutma. Ulan bu iyiliğimi asla unutma lan. Sana yardım ettim. Öldür lan şunu. Neyse bu kadar yeter sana yardım ettiğim. Artık seni öldürmem lazım. Seninki gerçek olmadığını zaten biliyoruz. Ama sen gerçek olduğunu... Leon yandın sen. <laughs> Leon ölümün yakındır. Ölümün yakındır. Aa, birinci oldum. Ay Himra. Ne güzel arkadaşlar, çift hesaplaşmaya da giriyordum. Çok güzel. Evet arkadaşlar şimdi izle mi, savaşıyor musun? Tam arkadaşlar şunun savaşması bir bitsin. Hemen geliyorum. Ve sonunda maçı bitti arkadaşlar, hemen merhaba diyelim. Birazdan başlayalım diyelim. <coughs> Öksürüyorum lan. <coughs> Neyse. Gel lan. Nasılsın lan? Lan Mico'nun kostümü mü varmış? Bakayım. Oh my god. Uysuz Mico. Çok uysuz. Ben şuna bakalım. Seç lan savaşını. Ya tamam. Başlıyoruz. Bir maç göstereyim arkadaşlar, ardından birazcık videoyu durduracağım Ya birazcık kasıldıktan sonra üçlü hesaplaşmada yine ne videoyu başlatacağım. Gel hemen şu maçı da bitirelim. Zıpla Miko. Zimra'yla video öncesi de arkadaşlar yaptık. Ana sen de geldin. Sen de Leon mu oldun lan sen? Leon mu oldun lan sen? Allah! Frank'i ya yavaşlatınca olacak maksimum şey. Öldüm. Oha. Edgar'ı aldı lan manyak. Sık. Hadi. Hadi. Oo, 360 can. Aa, sağ ol kanka. Sağ ol kanka. Hop. Beraber takıldık. Allah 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 Allah. Ben varım lan. Yok. Geldim. Yetti.
Öldüm. Oha manyak bunlar. Öldük. Evet arkadaşlar. Biz birazcık bir Himra ile aha. Süper Ender hadi. Ya. Lan. Saat 12 mi oldu? Sanırım evet, tamam. Tam 12 olmuş saat. Neyse arkadaşlar biz birazcık Himra ile kasılalım. Ardından hemen geliyorum arkadaşlar. Üçlü hesaplaşmada beraber olacağız. Arkadaşlar şimdi son çift hesaplaşma maçımıza girdik. Ben böyle bir iki kupa, bir iki kademe ilerledim arkadaşlar. Bunu da yapınca 3 kademe ilerlemiş oluyorum sanırım. Veya 2 kademe. Bilmiyorum. Hemen arkadaşlar şu maçı da hemen alalım bir. Himra ile yarım saattir çok güzel 3. 4. 5. olduk. Bir birinci de olduk. 3. de olduk. 5. olmadık da 4. 3. 2. veya 1. olduk. Gel lan buraya Daryl. Hop. Hop. Ulan Daryl ne adamsın lan. Bir atlarım üzerine. Bir tane daha atlarım. Daryl bak bir ben koyarım bir de yer koyar vallahi. Bak Daryl bir ben koyarım bir de yer koyar vallahi. Kaçma lan. Sen de kaçma Daryl. Barley. Öldün, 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 öldün. Öldün, öldün. Tamam. Maç bizimdir. Şimdi arkadaşlar 23 kademe oldum arkadaşlar. 2 kademe ilerlemişim. Hemen arkadaşlar çıkıyoruz şuradan. Ve arkadaşlar şu arkadaşımızı üçleme önerelim. Lan. Au abicim Allah rızası için. Durun arkadaşlar. Adam hazır dediğin için mi böyle? Dur arkadaşlar şuraya gitmem gerekiyor. Görüşürüz yazıp çıkacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu adam varken arkadaşlar üçlü hesaplaşmaya giremiyorum arkadaşlar maalesef. Üçlü hesaplaşma oynayacağım şimdi. Adam inşallah beni anlar arkadaşlar. Hele o takipçimiz. Kadroya bak. Kenji, Mortis, Miko. Efsanevi gizemli gizemli. Yuh. Kadro yüklü. Şahane mi? Yardım edin şuna. Ya Allah. İman gücüyle kırdım arkadaşlar. Aha Bibi. Bibi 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 aldım kaçtım. <laughs> Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaçamazsın. Aha. Nereye? Nereye gidiyorsun? Uç. Bu kaçarsa bundan hemen öl. Kaç. Oğlum kaşınıyorlar. Harbi kaşındınız ama siz. Oo! Saldırın. Haydi benim canım kardeşlerim benim. Öldürün lan hepsini. Allahu Ekber. Hadi hadi hadi. Ulan oğlum. Ulan beni öldürsen ne yazar lan? Benim kardeşlerim var. Honda Wakanda. Oha, havada kaldım. Havada kaldım. Ve 24. kademe. Aha. Bu arada sizin şansınızı açıyorum. Hemen bir şey çıkacak. Allah'ım ya, niye çıkmıyor lan? Niye çıkmıyor lan, niye? Neyse arkadaşlar. Mikomuz arkadaşlar şu anda 24 kademe arkadaşlar. Bayağı bir güzel. Belki bu videoya arkadaşlar 3 like gelirse arkadaşlar. Bunun arkadaşlar Kenji versiyonu gelecek arkadaşlar. Kenji'yi geliştireceğim arkadaşlar. Bu da şey hemen lütfen arkadaşlar. 3 like kadın Kenji'yi de çekmek istiyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar siz benden bak siz bunu yapacağınıza inanıyorum. Çünkü siz psikopatsınız arkadaşlar. Arkadaşlar bir gün önce bak dün kanala baktım. Dünden önceki gün attığım video arkadaşlar tam tamına 4 izlenmiş ve 3 like almış. Ardından bir baktım 9 izlenmiş 4 like almış. Arkadaşlar yani bir günde 3 like attıysanız iki günde bir günde yine 3 like atın arkadaşlar. Eğer ki bu video attığımız zaman yine 3 like gelirse arkadaşlar bir gün içinde yine bunun saniyesinde devam gelecek. Yine aynı like sayısı gelir, yine devam gelecek arkadaşlar. Böyle böyle nereye kadar gidebiliriz acaba, çok merak ettim. Bunu yani artık şu an bu planda yoktu. Şimdi yapayım dedim. Değil mi? Öl lan sen de. Arkadaşlar eğer ki bunu başarabilirsek arkadaşlar cidden arkadaşlar çok güzel olacak. Ben çünkü hep hayalim böyle YouTube'a başlarken böyle inşallah böyle videolarım böyle 3 like 4 like alır. Böyle çok çok, çok iyi olur falan.
Hep hayalim de. İnşallah bu hayalimi gerçekleştiririz arkadaşlar beraber. Abone de olun arkadaşlar. Abone olursanız ve like atarsanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Ben de arkadaşlar daha bugün bir sürü video atacağım daha. Yani kanalda yani bir sürü video gelecek. Bir tane vurayım şöyle. Hop uç abicim Amber'ı almak için. Amber'ı da alın. Tamam, zaten maç bitti. Düş aman. Ve arkadaşlar yani bayağı bir güzel olur eğer böyle bir şey yaparsak, böyle arda arda like sayısı gelirse cidden arkadaşlar çok sevinirim. Lütfen arkadaşlar like atıp abone olun arkadaşlar. Benim için bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size inanıyorum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar yakın bir zamanda bir ay içinde 70 abone olursak da arkadaşlar gerçekten yani çok büyük bir kutlama yapacağım kanalda. Arkadaşlar yani çok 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 büyük bir video çekeceğim arkadaşlar. Hatta arkadaşlar eğer canlı yayın açmayı öğrenebilirsem artık 70 abonede bir ay içinde eğer 70 abone olursam Minecraft canlı yayını açıyorum. Cidden arkadaşlar eğer bir ay içinde 70 abone olursak arkadaşlar canlı yayın açıyorum arkadaşlar Minecraft. Bunu söylemiş olayım sizlere arkadaşlar. Yani buna göre abone olun. Yani düşünün bunu arkadaşlar. Bir ay içinde 70 abone olursak arkadaşlar canlı yayını canlı yayın yapmayı öğrendiğim zaman arkadaşlar ya çok güzel bir canlı yayın videosu gelecek. Arkadaşlar aklımda bir zaten Minecraft'ta bir video fikri var aklımda. Onu canlı yayına dönüştürürsek çok mükemmel olur. Ama arkadaşlar onu canlı yayına dönüştüremezsek çok kötü olur. Bilmiyorum arkadaşlar yani inşallah yani beğenirsiniz. Bu video yani böyle yapın arkadaşlar. Bu videoda bayağı güzel kararlar aldım ama bunları yapacağım arkadaşlar. Hop. Nasıl yapamadım. Beyler yan yana duralım. Beyler yan yana duralım. Tamam, oyuna dönelim arkadaşlar. Frank'e saldırın. Ulan. Oğlum sen kime saldırıyorsun? Sen kime saldırıyorsun? Aynen. Bunlar laftan sözden. Bunların laftan sözden anladığı yok ya. Yani abicim ben mi koyayım, hadi bakalım. Ben mi koyayım oğlum, bak ben mi koyayım. Kaşınmayın. Ben mini koyayım. Mi koyayım ben abicim mi. Ulan gelin lan buraya ulan. Bittiniz lan siz. Geber. Geber. Geber kanka. Geber hayır. Karl ölme. Adamsın. Hadi. Bu maç bizim hakkımız, hadi beyler. 9 8 7 6 5.
Geldim. Gel buraya. Lan abi harbi ne yapacağımı bilmiyorum. Beyler gelin gel gel. Allah'ın adını verdim ki kaçıyorum. Öldüm ya oğlum, bu maç bizim hakkımızdı ya oğlum. Şu Frank güçlenmese arkadaşlar bu maçı biz alırdık ya. Şu Frank çok güçlendi ya bir anda. Harbi bak orada Frank çok güçlendi. Neyse arkadaşlar üçlü hesaplaşmada 25 kademe olduk. Arkadaşlar 30 kademeye ulaşır mıyız bilmiyorum ha. Ulaşamayabiliriz ya. Ama arkadaşlar ben bu videoya 30 kademeye ulaşacağım demiştim de abi. Ulaşamayabiliriz ya. Yok arkadaşlar bu videoda arkadaşlar ben kesin 30 kademeye ulaşamam. Ama arkadaşlar videonun son 3 maçında arkadaşlar savaş arenası oynayacağım. 30 kademeye ulaşamadım arkadaşlar. 30 kademeye ulaşmakta amacım. Gerçekten ulaştım mı bilmiyorum yani. Ulaşamayacağım sanırım arkadaşlar. Yani bilmiyorum, sağlık olsun arkadaşlar yani bir şey olmaz. Son videoları, son maçlarımızda da bunu oynayalım. Zaten savaş arenasını da çok seviyorum. Hadi bakalım. Beri beri be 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 beri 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 kaç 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 kaç. Alo vurmayın lan. Ya. Oha oha kim lan var? Kim var lan? Lan 8 bitmi. 1 2 öldü. Kaç. Saldır Frank, saldır saldır saldır. Haydi. Amin. Aha geldi. Dur. Benim adam kesmem lazım. Koş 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 koş. Aha geliyor. Hop. Hemen yardıma geldim. Hemen agalar. Hemen agalar. Yardım. Uç kanka. Uf. Of. Hadi. Ya oğlum. Arkadaşlar video çok çok, çok uzun oldu arkadaşlar. Bu maç son maçımız olsun artık yani. Son kararım bu. Gel lan. Gel lan buraya. Bara bara bara. Bere bere bere. Bere bere bere. Bora bora bora. Bere bere bere. Yardım et Grom, yardım et. Yardım et. Ben bunu zor tek tek keserim ha. Kestim. Adam var, adam var. Oha çok gelişmiş bunlar, manyak bunlar. Bizim biraz şunlar için bir Miko gücü gösterme vaktimiz gelmiş herhalde. Ya Allah deyip gidiyorum. Oğlum bunlar bize çok kesti ya. Harbi çok kesti. Wow, Frank'e bak. Obora! Nime Tutu! Nereye lan? Lan nereye? Bak abi evimize bak. Beriye bak nasıl gelişiyorlar. Haydi lan saldırın. Oha 50 oldu. 49 oldu, saldırıyor.
Ulan Emiz neredesin? Allah'ın adını verdim ki. Emiz yeter artık. Yeter lan, bu kadar korkak olunmaz ya. Bu kadar. Abi bak. Bu kadar da korkak olamaz bir adam ya. Ulan adamın ama varsa gel lan bire bire. Abo. Berry. Bekleyin lan siz. Ulan bitti lan sizin kule. Abi 8 oldular lan, şaka mı? 1 8 oldu. Berry. Neredesin lan? Lan öyle 8 9'sun diye artistliğe mi geliyorsun ha? Bir Mico'nun gücü yeter sana. Ne yapacaksın lan, ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamayacaksın. Sen bittin. Sen öldün. Yat aşağı. 8 oldu lan ben ne yapacağım? Bu 1, bu 2, bu 3. Bu 4, benim cansınsa size alırım. Lan gel lan. Hop. Çerezza da mayonezza da patatezza da protez. Hadi bakalım fotosentez. Ez, çerez, mayonez, patates, protez, fotosentez gel. Hop, ez. Çerez, mayonez, patates, protez, fotosentez. 8 bir tane ağlatmaya geldim. Hocam uç. Tamam bekleyin lan siz. Sıçtım şimdi ağzınıza. Tövbe estağfurullah. Ulan küfür edeceğim az daha. Küfür ettim lan yanlışlıkla. Gel lan buraya. Gel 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 bebeğim. Gel. Artık kaçma Ümit. Kaçma artık. Kaçma. Adam ol lan birazcık. Allah'ım ya. Birazcık adamlığın görünsün ya. Oba beri. Oba beri. Oba yat aşağı. Lan oğlum video küfür ettim lan yanlışlıkla. Küfür değil aslında o, her neyse. Küfür aracıyla söylemedim yani. Ay! Bak ulan oğlum hala artistlik yapıyorsun. Bu kadar öldün. Yetmedi mi sana? Bu kadar öldün. Yetmedi mi? Abicim bu kadar öldün. Yetmedi mi kanka ya? Bu kadar öldün yetmedi mi? O kadar öldün yetmedi mi yani? Oğlum kaç lan, kaç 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 kaç. Hepsiniz mi kaçacaksınız lan? Oğlum, lan geldim lan. Abo. Oba aldım. Kaldır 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 şimdi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillah. Ulan oğlum. Allah'ın adını verdim ki güldürmeyin artık beni ya. Oğlum bu kadar kötü oynayamazsınız. Şuna saldır gel. Şu uyuz hop. Şöyle şuna saldırayım. Hoba! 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 Uç artık. Şu Berry'nin kafasına ineceğim kafasına. Emir'i mi seçtin? Tam ben Emir seçtim. Emir! Öldün kanka. Şimdi uçup Berry'i alalım hemen. Bericik, Bericik, Bericik. Berry! Yat aşağı, yat aşağı. Yat lan aşağı. Yıldız oyuncu benim kanka artık yani. Kabullenin yani. En çok adam. E nasıl? O ben 8 kere ölmüşüm ki. Grom bir kere bile ölmemiş. Grom sürekli kaçtı. Ah Himra. Ama arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar. <coughs> Unutmayın arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu videoya bir günde 3 like gelirse arkadaşlar hemen ya yarın arkadaşlar yeni bir video gelecek arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Yarın saat 12'de yeni video yayında olacak eğer 3 like atarsanız. Hadi bakalım. Bay bay.